Merhaba arkadaşlar. Sizlerle yeni bir oyunla tekrardan karşınızdayız. Gördüğünüz gibi yumurta kartonlarıyla yaptık. Yumurta kartonlarının içine sayıları yazdık ve şimdi topları o sayılara göre yerleştireceğiz.
Hadi başlayalım.
Evet, oyuna başlıyoruz çocuklar. Evet Hamza. 4'e kırmızı. Bakalım Muhammed 4'ü bulacak mı? Evet buldu. Aferin. Sarıyı aldı Hamza. Sarıyı 5'e. Evet. Çok güzel. 5 nerede sarı? 5.
Bırakma.
Evet. Devam ediyoruz. Kırmızıyı 6'ya mı yerleştirdi? Evet 6. Evet 6. Aferin. Devam et. Sarıyı aldı. Evet 7'ye. Aferin, çok güzel. Maviyi aldı şimdi Hamza. 2'ye. Aferin. Yeşili aldı ve kaça bakalım? 1. Aferin. Sonra Hamza seni bekliyoruz. Evet 3'e de mavi. Devam. Sarıyı aldı Hamza. Sarıyı bakalım 8'e. 8'e yerleştirdi. Ve son olarak kırmızı da 9'a düştü. Aferin Muhammed sana, Hamza sana alkış yapın bakalım. Aferin. Evet, şimdi de bu oyunu Halil İbrahim'le oynayacağız. Halil İbrahim 3 yaşında. Değil mi Halil? Evet, hadi bakalım ben hangi rengi aldım? Yeşili aldım, evet. Yeşili 3. 3'e bırakıyorum. Bakayım 3 doğru mu? 3 nerede? Evet orada. Aferin.
Uh-oh.
Olsun, bir şey olmaz. Devam edelim. Gel. Ben şimdi maviyi aldım.
Ben şimdi arıyorum.
Sen de mi mavi aldın? Peki 2 nerede? 2'ye.
Şimdi
Evet 2'ye bırakıyorum. 2'ye bırakıyorum. Bırak sen de 2'ye. Tamam olsun, sen bırak. 2 nerede? 2.
burada.
Evet orada. Peki ben şimdi kırmızıyı aldım.
Ben şimdi kırmızı aldım.
Kırmızı 5 nerede?
Kırmızı 5 nerede?
Evet 5 Orada. Sarıyı aldım.
Sayı aldım.
Evet, sarıyı 1'e.
Sayı 1'e.
1 nerede? Senin birin nerede bakalım? İyice bak birine.
Bu da.
Heh, evet doğru bildin. Kırmızıyı aldım.
Kırmızı aldım.
Evet, kırmızı 4.
Kırmızı 4.
Evet. Maviyi aldım.
Mavi aldım.
Evet, maviyi 7'ye.
Mavi 7'ye.
Aferin. Peki sarıyı aldım.
Sarı aldım.
8'e.
8'e.
Aferin. Kırmızıyı aldım.
Kırmızı aldım.
9'a.
Anne bu yamuk 9'a.
9. Aferin ve sarıyı aldım.
Sarı aldım.
6'ya.
Bir daha. Bir daha, bir daha.
Aferin. Alkış yap bakalım. Tamam, yine oynarız. Yap bakayım, kendini alkışla bakalım.
Ama anne bir daha.
Tamam, bir daha oynayacağız. Söz. Aferin sana. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Ben olmazsa olmayı unutmayın.
Bay bay.
Bye bye.